Derin bir gelirse sana mükemmel bir şey içireceğim. Bu içecek, bu karışım mükemmel karışım. Dünya üzerinde hiç görülmemiş. İlk kez sen tadacaksın, ne düşünüyorsun? Çok şey düşünüyor musun ya? İçeceğimiz burada. Bu su neden yarım? Bu su nereden içilir?
Ağızdan.
İşte bu suyun özelliği ağızdan içilmiyor. İşte bakın şu şekilde içiliyor. Bakayım. Çok iyi içtin ya. Yarasın koçum benim. Ne yapıyorsun ya? İşedin mi? Ya öf. Ya niye işiyorsun ya? Tuvalet mi yok evde? Allah'ım yarabbim batır der yeri ya. Donuna kadar içmişsin. <laughs> Bu arada benim terliklerime bakmayın. Bu böyle benim. Bu içeceğin ikinci özelliği de şu. Aynı zamanda güzel bir duş alıyorsunuz. Şöyle. Ana. La bacağına düşemişsin ya. Çamaşır mı sıkıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Tamam hadi git geri kalanını tuvalette yap.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Niye ağır çekimde gidiyorsun lan? Ne oldu? Derim mal mısın? Ağır çekimde niye gidiyorsun? Siz de abone oldunuz. Evet merhaba. Çişli.